Merhaba arkadaşlar. Ee, bir takipçimizin isteği üzerine e, bu örneği çalışacağım. Ee, örnek dört ilmekten dört ve dördün katıyla oluşuyor. Yani üç ilmek şunlar oluyor. Artı da e, bir de kenarda şurada var. Onunla beraber oluyor. Yani dört ilmekten. Ee, şöyle başlayalım. Şimdi ben hani örneğe devam ettiğim için e, dipten başlayacak olanlar için altı, e, altı sıra altı sıra ters örgü, yani şu örgüden e, yapabilirler. Bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar, hani bu bonbon şeker örneği diye geçiyor. Bunu genelde iki renkle yapıyorlar ama bana e, gönderilen e, resimde tek renkle yapıldığı için ben de tek renkle çalışmak istedim. Şöyle söyleyeyim. Eğer şöyle e, hani aralara olmadan isterseniz şu şekilde oluyor. Şöyle oluyor arkadaşlar. Yani hepsi üst üste e, gel-, gelecek şekilde yapacaksanız eğer, e, başladıktan sonra iki ilmeği e, düz alıp, yani ön sıradayız. Düz ördükten sonra e, anlatacağım modeli uygulayacaksınız. Hani eğer e, zikzaklı diyeyim ben. Hani şöyle aralara falan e, olan modeli yapmak isterseniz, zaten şimdi anlatacağım model bundan, ama eğer düz isterseniz e, iki ilmek atladıktan sonra örneği kuruyorsunuz. Zaten e, aralarda e, arkayı ters, önü düz bir şekilde örüyoruz yine bir altı sıra. Sonra tekrar e, örneği kuruyoruz. Yine tekrar hani ikinci bonbonu yapmak için de yine aynı alt sıradaki gibi e, iki ilmek ördükten sonra yapacaksınız ki üst üste gelsin. Şimdi ben şu e, aralarda olan zikzaklı e, modeli anlatacağım. <clears throat> Arkadaşlar bunu yapmak için de e, <clears throat> şimdi şöyle yapıyoruz. Şu şöyle diyeyim. Şu bonbonumuzun ortadaki, bakın, şu ilmek ortada olan ilmeği. <clears throat> Şu ilmek. Bu ilmeğin e, üstüne gelecek şekilde yapacağız örneğimizi şimdi. E, Yani şöyle. <clears throat> İlk ilmeğimizi boş alıyoruz. bir, iki, üç ilmek ördük. Bakın şimdi şu ilmeğimiz tam alttakinin, e, ortadaki sırasına denk geliyor. Bu ilmeği şimdi sökeceğiz. Nasıl sökeceğiz? Şöyle çıkarıyoruz. Şöyle kenardan bir, iki, üç, dört. dört ilmek söktükten sonra bu ilmeğimizi içten alarak şöyle ipimizi de atarak düz bir şekilde örüyoruz. Bakın şöyle kelebek gibi oluşacak sonradan bu. Tekrar bir, iki, üç ilmek örüyoruz. Tekrar yine diğer bonbondakinin ortadaki sırasına denk geldik. Bunu söküyoruz tekrar. bir, iki, üç, dört. İlmeğimizi batırıyoruz. dört il-, söktüğümüz ilmeğin böyle arkasından düz örer gibi ilmeğimizi çıkartıyoruz. Tekrar üç düzümüz var. İlmeğimizi tekrar çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört ilmeğimizi söktük. Şu şekilde. Tekrar bir, iki, üç çıkartıyoruz. bir, iki, üç, dört. İlmeğimizi şöyle alarak düz örüyoruz. Yine aynı şekil. İsterseniz tamamen sökülmesin diye de, e, parmağınızla, sol parmağınızla yardım edebilirsiniz. bir, iki, üç ördük. Dördüncüyü çıkarttık. bir, iki, üç, dört. Evet. Tekrar bir, üç düzümüzü ördük. dört ilmeğimizi söktük.
Tekrar bir, iki, üç. Şimdi bu kenara geldiği için ben bunu örmeden alıyorum. Eğer sizin e, onun yanında bir tane daha ilmeğiniz varsa e, siz orada da yine sökme işlemini tekrarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arka sırada bütün ilmeklerimizi ters bir şekilde örüyoruz. Ama arkadaşlar eğer bu örneği yelekte e, veya hırkada herhangi bir yerde e, uygulamak istediğinizde e, hani kenarlarda ilik açılan yerlere ayırdığımız e, bir ön patımız oluşuyor. E, oradan sonra söylediğim gibi hemen e, bir iki ilmekten sonra örneğinizi e, kurabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bakın şöyle yapayım. Araya düştü. Gördünüz mü? Şimdi e, ön sırayı düz, arka sırayı ters bir şekilde e, bir dört beş sıra örelim arkadaşlar. Tekrar ön tarafa geldiğimizde e, bu sefer e, şu aralara şu aralara düşüreceğiz örneğimizi. Ve bir e, ön sırayı düz, arka sırayı ters bir şekilde bir beş sıra örelim. Arkadaşlar e, altı sıramızı ördük şu şekilde. Yani ön ön yüzümüzü düz, e, arka tarafı ters bir şekilde kaç sıra ördünüz zaten şu arkadan anlarsınız. Şimdi e, söylediğim gibi şöyle yapalım. E, şimdi şu aralara e, örneğimizi düşüreceğiz. Onu yapmak için de Ben şöyle yapacağım. Şimdi kenardaki hani şu da e, bir ne diyeyim bonbon. Bunun ortasına denk gelecek şekilde, yani ortasını sökeceğiz. E, ortası şurası oluyor. Yani iki ilmeğimi öreceğim. İlkini boş alacağım. Birini örüyorum düz bir şekilde. Şimdi şu ortaya denk gelen kısmı sökeceğim. Hatta sağlamasını şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şu ilmeği söktüğümü varsayalım. Bunu söküldü. bir, iki, üç ilmek sonra, yani üç düz ilmek ördükten sonra dördüncü ilmeği de sökeceğim için şey yapabilirsiniz. Hani dördüncü ilmek ikinci bonbonun ortasına denk geliyor mu diye. Geliyor. İlmekler çıktı. Şöyle yapalım şimdi. Şunu söktüğümüzü varsayalım. Üçünü ördük. Şu dördüncüsü bakın. Direkt ortasına denk geliyor çukurun. Gördünüz mü? Şurası. Şimdi e, bunu sökeceğiz. İki ilmeğimizi ördük. bir, iki, üç, dört. Söktük. Bakın şu ilmeğimizi şöyle içten geçirdik. Arkadan şu şekilde düz bir şekilde ördük. Şimdi bir, iki, üç ilmeğimizi ördük. Şimdi tekrar ikinci bonbonun ortasına denk gelen ilmeğimizi söküyoruz. Çıkarttık. bir, iki, üç, dört. İlmeğimizi içten batırdık. Arkadan çıkarttık. bir, iki, üç. Bakın dördüncü sökeceğimiz, sökecek olduğumuz ilmek üçüncü bonbonun ortasına denk geliyor. Tekrar bunu söküyoruz. bir, iki, üç, dört. İlmeğimizi aldık. Şu şekilde tekrar üç ilmeğimiz düz. Dördüncü ilmeğimizi söküyoruz. iki, üç, dört.
Tekrar dördüncü ilmeğimizi söküyoruz. Bazen böyle olabiliyor. üç ilmeğimizi söktük. Dördüncüyü de bir, iki, üç. Dördüncüyü çıkarttık. bir, iki, üç, dört. İlmeğimizi şöyle önden, fazla da ipimizi çekmeyelim, ilmek kaçabilir o sırada. Şöyle dört tane söktüğümüz ilmeğimizi şu şekilde bir, iki, üç ilmeğimizi ördük. dört ilmeğimizi söktük. İlmeğimizi aldık. Şu şekilde tekrar dördüncü ilmeğimizi söküyoruz. Evet arkadaşlar, örneğimiz bu kadar. Yine arka sırayı ters örüyoruz. Tekrar ön tarafı e, düz, arka tarafı ters örmek kaydıyla e, e, altı sıra örüyoruz. altı sıra ördükten sonra yine aynı işlemi yapıyoruz. İşlemi yaparken söylediğim gibi şu e, bonbonların ortasında, bakın şu orta ilmeğimiz şu an şurası. Bu ortasına denk gelecek olan e, ilmeği söküyoruz. Yani ben şimdi şu an başlamış olsam e, ne yapacağım? İlk ilmeğimi boşalacağım. üç e, ilmeğimi düz ördükten sonra şu dördüncü ilmeğimi sökmeye başlayacağım. Bonbonun ortasındaki e, ilmeğe denk geldiği için arkadaşlar. Örneğimiz böyle e, basit. E, hırkalarda uygulayabilirsiniz. Aslında battaniye de e, değişik olur bundan. Böyle kabartmalı bir şekilde. Hani e, iki renkli yapan Yani yapmak isterseniz şu e, nasıl diyeyim? Şimdi e, şunu bonbonu yaptık ya. Yaptıktan sonra arka sırayı başka renkle yapıp e, yapabilirsiniz. Hani aradaki geçişi sağladığı renk farklı olabilir. Yani her sırada farklı renk uygulayabilirsiniz. Hani kız için, erkek için o artık size kalmış. Söylediğim gibi örneğimiz bu kadar. E, kolay. E, yani şu aralara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Hani örnekleri aralara düşürmek için. Zaten onun e, püf noktasını da söyledim. Bonbonlardaki e, ortadaki. Bakın şu zaten şöyle söyleyeyim. E, bonbonu oluşturan, şöyle yakından göstereyim. Şu bonbonu oluşturan ilmek sayısı zaten. Şurası. Bakın şu ortadaki ikinci ilmeğimiz. Bu zaten e, orta ilmeği oluşturuyor. Yani sökerken bunu söküyorsunuz. Örneğimiz bu kadar. Kolay gelsin. İyi günler.